Hepinize merhabalar arkadaşlar. Elif'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elif'in hesabına gizlice girdim. Bakın. Ay bu havalı kombine bakın. Havalı olmuş ama hiç güzel değil. Sadece havalı olmuş. Havalı değil Elif'ciğim, tatlı olacaksın. E, bu da kötü, mavi olsaydı daha iyiydi. Şimdi arkadaşlar Elif'e çok güzel bir kıyafet yapacağız. İlk şu ten rengi bakar mısınız? Elif'in şu tatlılığa bakın. Yani böyle bir tatlılık olmaz olsun ya. Çok tatlıyız. Saçımız da böyle olmasın mı? Yazık değil mi yani Elif'e? Şöyle üstümüzde şöyle ne olsun? Ee, arkadaşlar Elif'in üstü de kızcağıza yazık. Ben güzel kombinler yapıyorum ona. Yani bakın bir de Elif bana diyorsun ki Eli ay şey e, şey seni beni hiç düşünmüyor. Neyini düşünmüyorum Elif senin? Senin bak en güzel kıyafetini eksik etmiyorum. Allah Allah. Bak seni hep düşünüyorum ben. Canım benim ya. Değil mi arkadaşlar? Düşünmüyor muyum? Yorumları yazın. Yazmayı unutmayın. Bence çok düşünüyorum ya. Ben çok düşünceli bu insanım. Elif'in de bu. Bakın işte çok düşünceliyim. Çok güzel oldu. Yani neyi kötü? Güzel bir kombin yapıyorum yani. Bana kızıyor. Çıplak yapalım ayağını. Hava da sıcak. Çıplak olsun. Allah Allah. Şöyle maske yapalım, ağzı üşümesin. Aa, ben hep bunu düşünüyorum ya. Bir de çanta yapalım. Çantası da bu. Tamam işte çok güzel oldu Elif. Ee, kaydedelim mi? Şimdilik bir kaydetmeyeyim. Birazdan kaydederiz. Evet. Fotoğrafını da çekmeyelim. Aman ya dur. Çekmeyelim. Ya petleri yine görünmüyor. Üf, kendim büyütecektim ya. Hesabından çıksam mı? Ama hesap şifresini bilmiyorum ki, bilgisayarından giyiyorum. Arkadaşlar saate bakar mısınız? P K X D'de saat e, Yani bir olmuş saat, abartı. Saat şu anda bir. Bir üç geçiyor arkadaşlar. Şimdi saate bakın şu anda, bakın. Gösteriyorum size. Bakın. Arkadaşlar saat tam olarak bir. Yani yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar. Biz ne yapsak? Hmm. İyi, Elif'in arkadaşlarını takipten çıkalım. Oha, bin, bin, bin on dört kişi takip ediyor. Yuh. Arkadaşlar Elif bu kadar kişi takip etmiyor ki. Yuh yani. bin on dört kişi. Çok kişi takip ediyor. Takipçisi çok az ama. beş yüz seksen üç. Hmm, bu kişi kim acaba? Acaba beni sattı mı? Bu kızı mı seviyor artık acaba? Vay be Elif. Bunu da mı yapacaktın? Senden artık nefret ediyorum Elif. Olmaz olaydın. Doğmamış olsaydın keşke. Elif senden nefret ediyorum. Şimdi paylaşını ayarlayacağım. <coughs> Ne alalım? Şimdi kızcağız sıkılmasın. Yani güzel bir şey almamız lazım. Şart. Yani kaykaycı paketinden bir tane bunu alalım yani. Yazık kıza. Belki de kaykay yeri yapar. Yani aa, ben Elif'i düşünmez miyim? Yani yazık kıza. Kaykay yeri yapamıyor. Yazık, ağlar o. Mavi makav da almayalım mı? Alalım bir tane. Yani alt tarafı yirmi bin T L ne olacak? Çok tatlı hem. Yani bir de pembesini almamalı mıyız? Alalım. Yani Elif, ben seni düşünüyorum hep burada ya. Bak şurada davulunu almamış. Bunu al. Elif yani. Abartıyorsun ama. Bak bunu da almamış ya. Şuna bak. Tamam, parası de, gerisi kalsın yani. Kıza da birazcık yani parası kalsın. Ee, ne yapalım? Arkadaşlarını davet edelim. Arkadaşlar onu daha güzel görsün. Ay uykum da geldi arkadaşlar. Saat bir. Yani Elif uyuyor. Elif uyuduğu için bu videoyu çekiyorum.
Ben bazen Elif'lerin evinde kalıyorum. Hmm. Ya arkadaşlar ben kendi hesabıma bu evi istiyorum. Elif bana keşke bir sürpriz yapıp da alsa. Kaç odası varmış? Bir. E, iki. Ama iki odası var yazıyor. Beş oda diyor. Hile. Ama bu ev çok güzel arkadaşlar. Piramit evi. Piramit evine ben bayılıyorum. Böyle. Piramit evi mükemmel ya. Dünyanın en güzel piramit evidir. Evet arkadaşlar. Ya Elif'e yani güzel bir evde çıkarmayalım mı? Yazık kıza. Yani birazcık daha güzel olsun evi. Hep çirkin evler, çirkin kostümler. Elif'ciğim yani kendi hesabını da biraz düşün. Kendin düşün Elif yani. Çok tatlı oldu arkadaşlar, bakın. Bakın yani bir çevirelim. Yani bir bakın. Kombini on üzerinden puanlayın. Nasıl? Hak veriyor musunuz bana? Yani Elif hep çirkin kombinler yapıyor. Bakar mısınız diye. Yani az düşünmesin diye ben onu düşünüyorum. Çantasına bir şeyler koysun diye ona çanta takıyorum. Hep kanat manat takıyor. Çok saçma olmuş onun kombinleri. Ama benimki mükemmel. Uzaktan görünce bile mükemmel. Çok güzel. Ya ama ben de görünsem daha güzel olacak. Neyse bir pet yumurtası açalım. Ay yetmiş tane pet yumurtası varmış Elif'in. Şunu koyalım. Arkadaşlar açalım mı bir tane ya? Bir iki tane açalım mı? Ay bir tane açalım. İçimden geldi. Açalım. Açtım. Yani yazık kıza, reklam da izledim bakın yani. Panda. Çok güzel. Bir tane daha açacağım. Hadi bakayım. Son bir tane daha açalım. Yoksa yani kıza yazık. Yani elmasını da bitirmeyelim. Saçma sapan şeylere kullansın. Yazıktır yani kıza. Evet aldım. Huysuz kedi. Çok güzel. Ama Elif de çok şanslı ya. Bakın huysuz kedisi aldı. Neyse. Of, kendimi çıkaracağım ya.
Of admin ya. Bakalım. Saçını boya diyor. Biraz değmişini çoğaltalım yani. Saçını niye boyuyoruz Allah aşkına yani. Yazık kıza. Saçını da boyamayalım. Yani kızın saçını boyarsak kız çirkin olur arkadaşlar. Yani ben Elif'i hep düşünüyorum. Elif'i düşünmezsem ben üzülürüm yani. Kızcağıza yazık. Aa, niye boyanmıyor? Ha, saçı yok. Evet. Hmm. Buna boyayalım. Buna boyadım. Paya verdi. E vermedi. Bir daha mı boyayacağım? Ha tamam. Anladım şimdi, bir daha boyayacağım ve verecek. İki kere boyamak gerekiyor. Evet. Ama vermedi yine. Eski haline boyayalım bir de. Elif bana kızar yoksa bayağı kızar. Bu saç rengini seviyor çünkü o. Evet tamam. Ama yani şimdi saçını da normal yap. Yani yazık kızın saçına. Değil mi arkadaşlar? Saçı da çıkar. Yani Allah Allah. Elmas da kazandı iyi bari. Kısa günün kayı. Evet. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ama biraz da kıza paya toplayalım ya. Aa, toplamışım. Yok, Elif toplamış. Evet arkadaşlar, Elif'in videosunun <coughs> sonuna geldik. Elif'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.